Merhaba arkadaşlar, bugün banner yapmayı öğreteceğim size. Bir de bu bir duyuru videosu arkadaşlar bir de. İşte arkadaşlar duyuru videosuna yeni bir intro yaptım arkadaşlar. Yeni introm yeni yapmadım da ben şey yaptım. Enes yaptı arkadaşlar. Bir göstereyim size şu, yani artık videolara bunu koyacağım ama çok kısa yapmış. Gerçekten çok kısa. Lan görüntü gelmedi, bir dakika arkadaşlar. Bunu şeyle açacağım. VLC Media Player'la açacağım. Şeyle. Nerede lan o? Ha. Bakın arkadaşlar yeni intro şu. Bir dakika sesi biraz kısayım. Tamam. Bu arkadaşlar dur lan. Ha, başlamadı daha. İşte arkadaşlar oluyor yeni intromuz artık. Ama çok kısa olmuş. 3 saniyelik intro olmaz. Ama neyse artık onu kullanacağım. Çünkü 3'te introm yok. O yüzden onu kullanacağım. Ben de ona bir banner yapayım dedim. Ona da lazımdı zaten. Şimdi başlayalım. Hem size de göstermiş olurum banner nasıl yapılır. Photoscape'ı açıyoruz arkadaşlar. Bize gerekli olan programlar Photoscape, Photoshop. Ama sadece Photoscape'le yapacağız. Şimdi Photoshop'la falan uğraşamam. Lan ne oldu ha? Photoshop'la uğraşamam arkadaşlar. O yüzden direkt Photoscape'le bu işi bitireceğiz. Şimdi ne yapacağız? Bir dakika şunu şuraya alalım. Ha. Şimdi arkadaşlar bu arada ben bilgisayarı Windows 10 yaptım. Bakın arkadaşlar Windows 10 gerçekten çok hızlı çalışıyor. Windows 10 2015 tüm hakları saklıdır. Şey geldi bana. Bir şey geldi şuraya. Windows 10'u alın diye. Ücretsiz orijinal deneme falan filan da değil arkadaşlar. Neyse başlayalım biz banner'ımıza. Düzenleyici diyoruz. Hemen şuraya atıyoruz şeyi. Hemen internetten bir şey bulalım. Black Wallpaper. Wallpaper ne boksa işte. Şunu aşağı indirelim bir. Tamam. İnternet açılsın. Açıldı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Buraya Black Wallpaper veya şey Blue Red Wallpaper. Şimdi bundan bir tane buluyoruz. Nasıl mesela? Şunun gibi olsun işte ya, veya şu. Şu olsun mu? Ha şu, ooo bu güzel. Tamam. Yok lan bu bulanık. Bir dakika. Şu güzel işte ya.
Bir dakika. Tamam, bu iyi. Masa üstüne atalım bir. Bunu kaydedelim. Şimdi bu bitti arkadaşlar. İnternetten şunları da indirebilirsiniz. Siz bir dakika, neredeydi lan o? Anasını sokacağım. Nerede lan o? Bir dakika arkadaşlar, bir şey arıyorum da. Yok lan. Nerede bu? Yuh lan, nerede bu? Bir dakika, şuraya mı attım ben? Heh. Şunu bir şey yapalım. Buraya yapıştıralım. Bu arada arkadaşlar Metin 2 videoları da gelecektir. Metin 2 artık oynamaya başladım. Çok güzel gerçekten. Nerede lan bu? Bir dakika. Banner. Heh. Şunu şuraya. Dosya konumunu açalım. Ha. Tamam da ben göremedim ama. Ha. Lan buradaymış ya. Neyse. Açalım şunu arkadaşlar. İşte arkadaşlar siz internetten araştıracaksınız. Facebook simgesi PNG yazacaksınız internete. Bulacaksınız. İşte ben hepsini buldum. Skype, Facebook, bilmem şey, Twitter, bunları kopyalıyoruz arkadaşlar. Masa üstüne yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Tamam. Şöyle tek tek dizelim. Şöyle, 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 şöyle. Tamamdır. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Skype'yi açacağız. Lan ne Skype'si pardon. <laughs> Photoscape'i açacağız. Bunu buraya atacağız arkadaşlar. Şimdi internetten şey yazacağız. Bir dakika, şöyle miydi ya? 1546'ya 1152. Böyle miydi? Yok lan. Neyse bir internetten bakalım. Unuttum ya. Şey, YouTube kanal resmi boyutu yazalım bir. İşte arkadaşlar yazacaksanız YouTube kanal resmi boyutu. Bir dakika çıksın. Heh. Şimdi buraya yazıyoruz. YouTube kanal resmi boyutu. Tamamdır. Görseller diyoruz. Şuradan 1546'ya 423. 1546'ya 423. Şimdi bunu kapatıyoruz. 423 yazıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi YouTube kanal resmi boyutu bu kadar oldu. Şimdi buraya şey yazacağız. Pardon, foto koyacağız. Neredeydi lan o? Onun fotosu? Ha, şu. Şunu tamam deyip sola koyuyoruz arkadaşlar. Ortaya da bir yazı yazalım. Bir dakika. Neydi lan? Teorik oyuncu. Teorik oyuncu.
Tamam. Bunu biraz büyütelim. Tam oha. Fazla büyük bence. Şöyle yapalım. Yok lan, çok büyük oldu. Şöyle iyi. Ya uf, şunu biraz daha küçültsek. Bir dakika. Şu bunu biraz büyütelim. Şöyle. Şunu da biraz küçültelim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu bitti. Bunu biraz buraya alalım. Bunu da biraz şöyle alalım. Tamam. Şimdi bunu ayna diyoruz arkadaşlar. Ayna gördüğünüz gibi yok lan. Heh, evet. Şunu şuraya koyuyoruz. Şimdi foto diyoruz. Tekrar aynısını ekliyoruz o Steve'in. Gördüğünüz gibi şöyle oldu ve bitti. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buraya da abone olmayı unutmayınız yazıyoruz. Başına da şöyle koyalım bir. Şuna da şöyle koyalım. Tamam. Okey. Aşağıya koyduk. Bir dakika. Heh. Şu kadar iyi. Şimdi arkadaşlar tekrar foto diyoruz. Bir dakika lan. İptal. Heh. Tekrar fotoya basıyoruz. Buradan şeyi seçeceğiz şimdi. Facebook'tan başlayalım. Tamam. Enes Altun'du hatırlarsam, yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya şunu koyuyoruz arkadaşlar. Yazıya basıyoruz. Bunun rengini red yapalım. Enes Altun. Facebook bu. Şimdi Facebook'u koyduk. Tamam. Şimdi tekrar foto, bir dakika şunu biraz küçültelim. Bayağı büyük oldu bu çünkü. Yeter. Yeter. Şimdi arkadaşlar tekrar foto diyoruz. Buradan Skype'i buluyoruz. Buraya da arkadaşlar bu PNG olmadığı için bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim tekrar. 2 dakika bir şey aldım geldim. Arkadaşlar PNG olmadığı için gördüğünüz gibi arkasında beyaz bir şey var. O yüzden bunu küçültüyoruz. Şöyle şuraya koyuyoruz. Şöyle koyduk. Şimdi buraya yazı yazıyoruz arkadaşlar. Uf, bir dakika lan. Neredeydi lan bu yazı? Bir dakika lan. Neredeydi bu yazı? Heh. Şimdi Enes Baba Sen. Bu Skype'siydi galiba. Enes Baba Sen olan.
Enes Baba Sen. Bu Skype arkadaşlar bunun. Şimdi Skype'ini de buraya koyalım. Tamamdır. Twitter'ı da koyalım. Foto diyoruz arkadaşlar. Twitter'ın simgesini bulduk. Tamamdır. Bunu küçültüp şuraya koyuyoruz. Twitter'ı da neydi lan bunun Twitter'ı? Tamam. Twitter'ı da neydi lan? Heh. A T A T Ant T 4 Ant T 4. Tamam diyoruz ve bu kadar arkadaşlar. Bunu da koyduk mu bu iş burada biter. Oha, yalnız biraz büyük olacak bu. Oha, sığmadı. Ne yapacağız şimdi? Her şeyi bayağı bir küçülteceğiz. Şunu da bayağı bir küçültelim. Görünecek kadar olsun işte. Şunu da bayağı bir küçültelim. Şunu şöyle koyalım. Şunu da bayağı bir küçültelim. Şunu da bayağı bir küçültelim. Tamam. Şunu da bayağı bir küçültelim. Tamam. Şunu da bayağı bir küçülttük mü? Okey. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunu kaydedeceğiz. Kaydet diyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Evet diyorsunuz. Ondan sonra bunu buraya masa üstüne atacağız. Masaüstü diyoruz. İsmini ne yapalım? Yotube kanal resmi. Bu kadar arkadaşlar. Tamamdır, bence çok güzel oldu. İşte bu kadar arkadaşlar. Şunu tekrar şuraya. Şunları bir silelim tekrar, bir dakika. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar foto bu. Bence çok güzel oldu. Çok şekil oldu. Oha, gölge efekti bile var ya. Daha ne istiyor? Tamamdır. Bunu şimdi yolluyoruz arkadaşlar. Yollayalım. Gönder. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir bölümün sana bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki rehberlik videomuza veya oyun videolarımıza görüşmek üzere. Bye. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Söylemeyi unuttum. Neyse, giriş çıkışları yapamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse, durdurayım artık, yeter.